Merhaba değerli dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Sağlığınız, sıhhatiniz yerinizdedir umarım. Ee, bugün birazcık e, uzun bir videoyla sizle olacağım. E, detaylı bir analiz yapacağız. Önümüzdeki haftaya genel bir bakış yapacağız. E, bizleri ne bekliyor, e, nelere dikkat etmeliyiz, e, bu süreçlerde e, dikkat edeceğimiz noktalarla ilgili de birazcık e, bilgi vereceğim. Ee, biliyorsunuz geçen hafta birazcık sancılı bir süreç yaşadık. Ee, işte negatif endeksi olmasına rağmen farklı hareketler gördük. Ee, bankacılık endeksi e, keza e, endeksi en azından birazcık da olsa frenlediler gibi. Bu cuma günü kapanışta e, düşen endeksi birazcık daha tutmaya çalıştılar. Ve Pegasus'un sert düşüşü e, epey sıkıntı yarattı. Sasa taban yedi. Hektaş yine keza taban yedi. E, Sasa'nın çok etkisi olmadı açıkça söylemek gerekirse. Evet, e, bir taban e, olması e, bir sıkıntıydı ama hacimsel olarak baktığınız zaman aslında Sasa çok da tehlikeli bir hareket yapmadı. Yani o hacmi etkileyecek o taban hareketini çok fazla görmedik. E, Pegasus daha bu konuda e, sert bir hareket yaptı. E, Hektaş keza öyle. Bunlara da bir de bakacağız e, yatırımcılar için. E, ama şimdilik e, onunla da ilgili bir video hazırlayacağım ama şimdilik normal e, akışında e, bir e, video yapacağım. Yani haftalık videomuzu yapacağız. Ondan sonra da e, Instagram üzerinden canlı yayında Sasa'yla ve Hektaş'la da ilgili sohbet edeceğiz. Ama şöyle bir şey söylemek istiyorum. E, Koç Holding ile Sabancı'nın şu anki toplamı bir Sasa etmiyor arkadaşlar ki bu çok saçma bir durum. Yani gerçekten çok enteresan bir durum. O yüzden e, ben Sasa'nın tamam yatırımlar yapmış olabilir. Bunu düşünüyor olabilirsiniz. Geleceğe bakıyor olabilirsiniz ama buralardan maliyetlenmek e, bana göre yanlış. E, ki bu kadar değerlendiği ortamda maliyetlenmek bana göre yanlış. Tabii ki farklı düşünceleriniz vardır. E, ama ben doğru bulmuyorum açıkça konuşmak gerekirse Sasa'yı buralardan maliyetlenmenin doğru olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Şimdi gelelim e, bu, bu hafta bizleri ne bekliyor? Bu hafta üç tane sektör benim çok ama çok dikkatimi çekiyor. E, şimdi videoda şunu diyeceksiniz. Evet, bu videoyu yaptın ama holding hiç söylemedin diyeceksiniz. Ben holdinglerin genel olarak gideceğini düşünüyorum. Geride kalmış holdinglerin aslında holdingler çok hareket edemediler. Bu endeksin bu hareketine çok tepki veremediler.
E, hava yolları güzel hareketler yaptı. E, yani en azından birazcık hareketler gördük ama ondan sonra geri çekildiler. Bankacılık çok sert hareketler yaptı. Önce çok yukarı giden bir bankacılık, sonra tabana inen neredeyse bir bankacılık gördük. Ya o gün zaten endeksin tamamen darmaduman ettiği bir ortamda ama sonrasında çok güzel toparlanmalar gördük. Endeks güzel bir döküm hareketi yaptı. Bununla da ilgili konuşacağız. Endeksi bize ne bekliyor? Endeksten biz ne bekliyoruz ya da endeksi nasıl görmeliyiz tarzında. Şimdi başlayalım o zaman. Çok fazla sözü uzatmak istemiyorum. Ben bu hafta e, dikkat edeceğim sektörlerden bir tanesi taş toprak sektörü, yani e, namı diğer çimentoculuk sektörü arkadaşlar. Burada e, şunu kapatmak istiyorum. Şöyle daha detaylı göreceksiniz diye. E, şimdi ben bu hafta e, taş toprak sektöründe bir hareket bekliyorum. Özellikle yani çimento sektöründe bir hareketlilik olacağını düşünmekteyim. E, yükselen bir yukarı bir trendimiz var ve yirmi iki günlük hareketli ortalamadan da dönen bir e, çimento sektörü var. Çok da güzel bir e, dönüş hareketiyle karşılıyor aslında bizi, sektörel olarak çok güzel bir dönüş hareketi karşılıyor. Tabii ki burada seçeceğiniz e, hisse senetlerinde dikkat etmeniz gereken hususlardan bahsetmek istiyorum. Bu tür sektörel analizlerde lütfen e, alt pazar hisse senetlerini çok tercih etmeyin. E, ana pazar ve yıldız pazar haricinde özellikle bu süreçlerde, ki birazdan bununla da bahsedeceğim. Çünkü bu video o kadar dolu dolu olacak ki buna çok inanıyorum. E, lütfen dediklerime dikkat edin bu konularda. Ee, ana yıl, ana pazar ve yıldız pazar haricinde, özellikle yıldız pazarının haricinde sektörlerde çok dışarıya çıkmamanızı öneriyorum. Ee, burada yirmi iki günlük hareketli ortalamada dönen bir taş toprak sektörü var. Bu hafta takibimde olacak. Bu kısmı hızlı hızlı geçeceğim. Gayrimenkul sektörü keza yine aynı harekete sahip. yirmi iki günlük hareketli ortalamadan tepki almış durumda. E, gayrimenkul sektörü de bu hafta benim takip listemde olacak ama bunlarda da az primlenmiş, daha gitmemiş e, hisse senetlerini tercih etmekte fayda var diye düşünüyorum ki keza zaten şuradan baktığınız zaman, yani kısa bir e, destek direnç çizmek isterseniz kendine, kendinize şöyle bir destek çizdiğiniz zaman aslında e, geçmişte zirvesi, sonra burayı bir daha test ediyor ve buradan da destek alıp artık yukarı doğru dönüyor. Buraya da koyabilirsiniz. İğne ucu buraya kadar değmiş de diyebilirsiniz ama ben genelde kapanışlara esas alırım. Benim için önemli olan kapanıştır. E, holding, e, holdingler yine keza onlar da yirmi iki günlük hareketli ortalama temasından sonra yukarı doğru bir hareket sergiliyor. Ee, Holding sektörü benim için çok değerli. E, ben çok önem veriyorum çünkü hala ucuz kaldıklarını düşünüyorum. Hala benim için ucuz kalan sektörlerden bir tanesi holding sektörü. O yüzden de ben holding sektörünü de e, takip edeceğim. Özellikle Yıldız Pazar'da olanları. Bir de e, yine benim için e, geride kalmış, aslında stoklarına çok dikkat etmemiz gereken, bilançoları okurken stoklarında e, artış göreceğimiz e, gıda sektörü. Ama gıda sektöründe e, çoğu, yani ben aslında temel analiz kullandığımda ben bilançolarda şunu görmek istiyorum. E, gıda sektörü için ufak bir dipnot olsun bu. Yani ben bilançolarda hasıla oranla, yani net kar hasılaya e, oranladığım zaman ben yüzde yirmilik bir kar görmek isterim arkadaşlar. Yani yüzde yani yüzde on beş minimal ama yüzde yirmi de ben, benim için ideal bir e, gıda sektörü karlılığıdır. E, ben, ben buna çok dikkat ediyorum. Stokları evet artmış olabilir, e, maliyetlerinde bir artış olabilir ama bu stoklarından kaynaklanan bir maliyet artışı görebiliriz ama e, ben karlılıklarına da çok dikkat ediyorum. Şirketlerin bu tür e, üretimlerine de bakmak gerekiyor. Üretimlerine, karlılıklarına lütfen gıda gıda sektöründen hisse senedi seçerken lütfen bunları da ön plana alın ama bu haftalık bir video. Uzun vadede de bazı gıda sektörleri, bazı gıda hisse senetlerinde ön plana çıkacağını düşünmekteyim. Ama bu haftalık video olduğu için ya da iki haftalık bir video olduğu için ben gıda sektöründe yakinen takip edeceğim bu hafta ama lütfen temel analiz kısmında bu noktalara dikkat ederseniz sevinirim. Yani on kilogram domates üretenle bir ton domates üreteni lütfen karşılaştırmayın ya da karıştırmayın analiz yaparken. Bu noktalara dikkat ettiğiniz sürece de ben e, kaybedeceğinizi düşünmüyorum açıkçası borsada deyip devam ediyorum. Bu haftalık listemde dört hisse senedi var. E, holding kısmını birazcık sizlere bıraktım. Zaten üç dört adet holdingimiz var. Büyük, güçlü. O yüzden çok aralarında seçme e, yapmadım. E, onları size bıraktım. E, bir iki otomotivden bahsedeceğim. E, birazcık kalabalık diyorum ya, videomuz birazcık uzun olacak. E, ilk hisse senedimiz Dardanel. Dardanel hisse senedi. E, Dardanel'e baktığımız zaman elli günlük hareketli ortalamadan tepki alan bir hareket görüyoruz. E, yirmi iki günlük hareketli ortalamanın üzerine atmış durumda. E, haftalığını açtığımız zaman da e, alttan yukarı doğru çok güzel bir giden bir trendi var. Epeydir zaten takibimde olan bir hisse senedi. E, yirmi iki günlük hareketli ortalama benim için, yani şu seviyeler aslında e, benim için destek konumu taşır. Yani şu seviyeler Yani benim için bir destek konumu taşıyacaktır. Yani buranın altına sarkmadığı sürece, kaç seviyeleri dört otuz bir altına sarkmadığı sürece çok fazla stop çalıştırmam bu hisse senedinde ama ama şu noktayı lütfen koymak istiyorum. Neden bu kadar uzak bir stop noktası koyduğumuzu soranlar için söyleyeceğim bunu. Çok hareketli bir endeksten bahsediyoruz. Yani şu anda endeksin hareketi inanılmaz sert. Ee, çok büyük hisse senetlerinden eksi üç görüp artı beşler, yediler görmeye başladık. O yüzden hani böyle birazcık daha geri plandan e, bunları geriye çekebilirsiniz. Yani stop noktalarınızı bir tık daha geriye çekebilirsiniz. Birazcık daha tolerans sağlayabilirsiniz kendinize. Dediğim gibi hani birazcık daha ben kendime bu, bu şekilde yapıyorum analizlerimi. E, ikinci hisse senedim Ak M G, Ak Merkez e, Gayrimenkul. E, o da yirmi iki günlük hareketli ortalamanın altına bir sarkma yapmış ama hemen buralardan tekrardan dönüşünü yapmış. yirmi iki günlük hareketli ortalamanın üzerine atmış durumda. Haftalığını açtığımız zaman e, haftalıkta da aslında e, yirmi iki günlük hareketli ortalamadan biraz uzaklaşmışız ama e, şurada bir e, tutunma çabası görüyoruz aslında. E, yani yukarıda kalma çabası var. E, ben buranın da kırılmadığı sürece, yani şuradan bir trend çizdiğimiz zaman şu nokta bir destek noktası kabul edersek yine uzun bir e, destek noktamız olacak. E, şu noktayı kendimize bir destek noktası kabul edersek e, buranın altına da sarkmadığı sürece Ak Merkez'in ben e, hareketinin yukarı yönde kalacağını düşünmekteyim. E, ama bu kısa vadeli bir hareket olacağı için de tepki hareketleriyle beraber yukarıda e, Ak Merkez'in hareketlerini görebiliriz değerli dostlarım. E şimdi çimento sektörü dedik, onu dedik, bunu dedik. E neden bir çimento hisse senedi yok? İşte bir tane çimento hisse senedimiz var. O da Uşak. E, Uşak Seramik aslında benim e, çok önceden bu yana takip ettim ama e, bir türlü <laughs> almaya fırsatım olmayan hisse senetlerinden bir tanesi. elli günlük hareketli ortalamadan tepkisini almış. yirmi iki günlük hareketli ortalamanın da üzerine atmış durumda. Günlük olarak baktığımız zaman güzel bir noktada. E, haftalığına baktığımız zaman da yine aslında şurada bir trend var. Yani şu şurada bir trend var ve bu trendi e, bozmadan yukarıya doğru gidiyor. Yani buradan bir sıkıntı e, görünmüyor diye düşünüyorum ama altta da yirmi iki günlük hareketli ortalamadan birazcık uzaklaşmış ama bu haftalık bir analiz videosu olduğu için yüzde üç beş hareketiyle beraber e, biz trade'imizi yapar kaçarız diye düşünüyorum değerli dostlarım. Yani bu bir haftalık video. E, o yüzden e, yapacağınız analizlerde de lütfen bunu göz önüne alın.
Ee, bir diğer hisse senedi aslında benim e, sürpriz diye nitelendirdiğim hisse senetlerinden bir tanesi. Bugün iki tane daha sürpriz hisse senedim olacak. Ee, bir tanesi Y G O, Yeşil e, Gayrimenkul. E, bu, bu birazcık benim için sürpriz hisse senetlerinden bir tanesi. E, hoş görüyorum aslında. E, hareketini yirmi iki günlük hareketli ortalamanın üzerinde hareket ediyor. E, aylığına da baktığımız zaman aslında şöyle bir e, bak baktığımız zaman iki yüz günlük hareketli ortalamanın üzerine atmış. E, burada bir kapanış yapmış iki yüzün üzerinde. Burada da bir kapanış yapmış ve burada da artık yukarı doğru bir hareket görüyoruz. E, bunun altına da sarkmadığı sürece, yani iki yüz günlük hareketli ortalama doksan bir kuruşun üzerinde sarkmadığı sürece de bir sıkıntı görmüyorum ama kuruşluk hissesi, yani kuruştan bir lira üzerine atmış hisse senetlerinde ben şunu takip ederim. E, kuruşun üzerine atması bir süreç alır. Bu tür hisse senetlerinde kuruşun üzerine atması birazcık süreç alır. Ama bu süreci atlattıktan sonra, yani bir liranın üzerine, bir T L'nin üzerinde kalabildiği sürece e, bu hisse senedinde artık oturmalar başlar. Yani bunun üstünde artık yavaşlamalar, sakinlemeler, bunun üzerinde kalma çabalarını görmeye başlarız. E, ben Y G O'nda bu süreci yavaş yavaş atlattığını düşünmekteyim ki artık kuruşluk hisse senetleri, yani bir liraya çıkan hisse senetlerinden de yukarı doğru hareketler görüyoruz. Bunla, bunlardan bir tanesi E A H O ki biliyorsunuz geride kalmış hisse senetlerimiz videosunda da E A H O'dan çok bahsetmiştim. Kuruşluk artık bunun üzerine attığı zaman da sert hareketlere gebe diye. E bunlardan bir tanesi de artık geride kalmış bir liralık hisse senetlerinden bir tanesi de Yeşil Gayrimenkul değerli dostlarım. Bunları e, ikisini de takip edeceğim. E, bir diğer hisse senedimiz, e, burada bir tane orta vade hisse senedinden bahsedeceğim ve sonrasında da e, artık videonun sonuna e, geleceğim. E, burada iki tane sürpriz yumurta hisse senedimiz var. Bunlardan bir tanesi T G S dış ticaret, yani T G S A S hisse senedi. Günlükte baktığımız zaman yirmi iki günlük hareketli ortalamanın aslında üzerinde kalma çabasını görüyoruz. E, haftalıkta baktığımız zamansa e, yukarı doğru bir dönüş hareketi var. yirmi iki günlük hareketli ortalama artık yukarı doğru dönüyor. E, desteklemeye çalışıyor. E, bu, bu hareket aslında e, şuraların kırılması halinde de, yani şu önümüzdeki e, şu noktaların kırılması halinde de e, on sekiz doksanlar, on dokuzlar diyelim biz. E, on dokuzların kırılması halinde de ben e, hareketin hızlanacağını düşünmekteyim T G S A S'ta. E, güçlenen bir hacim de var. Yani şu dönüş aslında hacimli bir dönüş, güçlü bir dönüş.
Bunu da e, orta vadede e, takip edeceğim. Sürpriz yumurta olarak gördüğüm hisse senetlerinden bir tanesi. Bir diğeri ise Hub Girişim. E, aslında çok tercih alanımda olan hisse senetlerinden değil. Yani bunu açık konuşmak gerekirse çok sevdiğim hisse senetlerinden bir tanesi değil ama e, hem endeksin hem de duruş yapısı olarak da dikkatimi çeken hisse senetlerinden bir tanesi. O yüzden sürpriz yumurta diyorum. Yani e, her şeye gebe olan bir hisse senedi. E, bunun kararını tahtanın vereceği bir hisse senedi aslında. E, şöyle baktığınız zaman haftalıkta e, elli gün şey iki yüz günlük hareketli ortalamanın üzerinde seyrediyor. E, güçlü de bir duruş var. Önce bir kırılım hareketi, sonra burayı onaylamış. Sonrasında bir daha onaylamış. Yani geçen hafta burayı da onaylamış durumda. E, daha önceki hafta ve geçen hafta da artık yukarı doğru bir kafa kaldırma hareketini görüyoruz Hub Girişim'de. E, o yüzden benim için sürpriz yumurta olan bir hisse senedi. Aylıkta da baktığınız zaman zaten yine haftalık gibi. E, önce kırıyor, sonra onaylıyor. Tekrar bir onay hareketi görüyoruz ve tekrardan bir onay hareketiyle beraber yukarı doğru dönen bir hisse senedi. O yüzden e, şu anda Hub V C'de benim sürpriz yumurta olarak e, düşündüğüm hisse senetlerinden bir tanesi. Orta uzun vadede bir hisse senedini ben portföyüme alıyorum. Ford Otosan e, benim orta vadede takip edeceğim hisse senetlerinden bir tanesi. Yani yayının, videonun buraya kadar izleyenler için e, bunu kendi portföyüme ekledim. E, izleyenler için de e, bu güzel bir e, video sonu olsun diyelim. Ford Otosan'ı ben orta ve uzun vadede de takip listeme ekledim. Çok uzun vadede bekler miyim? Birazcık soru işareti ama orta vadede kesinlikle portföyümde bulunacak Ford Otosan değerli dostlarım. Videonun sonuna geldik. Umarım ee, sıkmamışımdır sizleri. Yani birazcık daha aslında hızlı tutmaya çalıştım videoyu. Ee, birazcık daha hızlı anlattım. Hisse senetlerine çok detaylı girmemeye çalıştım ama yine de e, aslında sizin bakmanız gereken teknik analiz kısmını size göstermeye çalıştım. O kısmı artık e, anladığınızı artık sizinle beraber hem kendim de e, geliştiriyorum. Yani bu noktalarda sizlere bir şeyler paylaşırken kendim de bu noktalardan faydalanmaya çalışıyorum. Ee, aslında anlatarak öğrenmeye çalışıyorum. E, bu da beni mutlu ediyor. O yüzden hani sizlerle beraber, sizlerin yorumlarınızla beraber de e, bunu devam ettirmeyi düşünüyorum. E, umarım sizlerden de bu şeyleri görüyorumdur. Geri dönüşleriniz çünkü çok hoşuma gidiyor. E, yazıyorsunuz. E, Instagram üzerinden de dönüşler sağlıyorsunuz. Bu beni mutlu ediyor açıkçası. E, umarım güzel bir video olmuştur. E, birazcık kısa e, Ki yaptım. Yani birazcık on sekiz, yani klasik video e, uzunluğumuzda yaptım. E, bu hafta e, ek, birkaç ekleme daha yapayım. Emtia için e, takibimde olacak emtialardan bir tanesi pamuk arkadaşlar. Ya pamuk e, Türkiye'de birazcık sıkıntı yaratıldı biliyorsunuz. E, pamuklar tarlada kaldı, değerinin altında satıldı ki bu global bir etkiden dolayıydı. E, ama ya bunların etkileri kime yaradı? Tabii ki tekstil firmalarına yaradı. Tekstil firmaları bunu çok avantaj haline getirdi ama ben artık e, pamuğun birazcık değer kazanması gerektiğini düşünmekteyim. E, aylıkta elli günlük hareketli ortalamanın üzerine atma çabası var. iki yüzün üzerine atabilmiş durumda. Pamuktan çok sert bir hareket gelebilir. Eğer ki bu ay ayakta kalabilirse pamuk. Yani bu ay daha dirayetli bir e, emtia hareketi görebilirsek. E, keza haftalıkta da öyle iki yüz günlük hareketli ortalamanın üzerinde kalmaya çalışmış. Çok güzel bir noktada. Eğer ki bu noktaların üzerinde kalabilirse ve bu çabası başarılı olursa e, ben pamuktan da çok sert bir hareket bekliyorum yukarıya doğru. Bakalım görelim nasıl olacak. E, bunlar bizi nasıl karşılayacak? E, gram altın konusunda e, Fed'in yarattığı e, bu enflasyon belirsizliği aslında, daha doğrusu enflasyon beklentisi konusunda da aslında gram altında bir düşüş ya da e, onsta da bu keza öyle. Zaten benzer grafikler. Ya bu düşüşler yaşanıyor. E, bakalım e, ben bu hareketlerin çok uzun süre olabileceğini düşünmüyorum. E, bu hafta birazcık dolar T L'yi takip edeceğim. E, dolar T L takibimde olacak. E, gram altında şöyle bir destek direnç noktası yapmak istersek, yani bu, bunu yapan yatırımcılarımız var çünkü. E, fonumuzda da var. E, şu anda destek e, kısmına geliyor ama ben tam destek almak istersem şurada, şu noktaları, çünkü en çok temas eden noktaları kendimize yani destek edinmeliyiz. E buralarda kaç liralar oluyor? bin otuz sekizler civarı oluyor. Yani bunun altına sarkmadığı sürece benim için gram altında bir problem görmüyorum açıkçası. Ama takip edeceğiz neyin nasıl olacağını, <laughs> nasıl karşılayacak bizi gram altın. Bakalım bu hafta birazcık eğlenceli bir hafta bizi bekliyor aslında. Güzel bir hafta bizleri bekliyor. Ee, ve son o, yayının başında aslında en önemli nokta burası. Ee, bu hafta ben Yıldız Pazar'ın e, yatırımcıları üzeceğini düşünmüyorum açıkçası. Yani Yıldız Pazar'a yatırım yapmış e, yatırımcının e, bu hafta üzüleceğini düşünmemekteyim. Önümüzdeki en azından bir iki haftanın e, onlar için çok sıkıntılı geçeceğini düşünmüyorum. O yüzden e, Yıldız Pazar'ın dışına e, bu süreçlerde çıkmamakta fayda var diye düşünüyorum ki özellikle endeks konusunda. Bu arada kısa da bir endeks analizi yapalım ama ben endeks analizini şu yüzden yapmıyorum. Şimdi çok fazla E, bilgi kirliliği gibi yaratılıyor. Bunun üzerinde manipülasyon cümleleri vesaire vesaire. O yüzden e, çok bilgi kirliliği yapmadan birazcık endeks analizi yapacağım. Endekste e, kısa bir trendimiz vardı biliyorsunuz. Şuradan aslında gelen bir trend var. yirmi iki günlük hareketli ortalamadan çok ama çok uzaklaştık. E, endeksle ilgili iki senaryo oluşturmak ya da tek senaryo oluşturmak bence doğru değil. Yani endeksi çok farklı alanlarda bakmak gerekiyor. Dolar bazında baktığınız zaman zirve noktalarımızın aslında kırılıp e, test hareketlerini gördük. E, TL bazında baktığımız zaman zaten artık çok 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 yukarılarda görüyoruz ama bunun şuradan gelen bir yukarı trendin ve şu alttan gelen trendin, yani ben beş bin seviyeleri, yani şuradaki trend zirvesinin beş bin seviyesi olduğunu düşünüyorum. Ya buranın, buralar üç beş düşüş hareketleriyle beraber ben borsanın da yönünün yukarı olacağını düşünmekteyim ama bir endeks analizi yapacaksanız ya da kısa vadeli bir tradersanız size burada verebileceğim en iyi tavsiye şu olur. Bankacılık endeksini takip ettiğiniz sürece e, ben e, endeksin yönünden çok kayıplar yaşayacağınızı düşünmüyorum. Yani bankacılık endeksini sıkı takip edin. O hareketleri e, doğru analiz edin ve o hareketleri yakaladığınız sürece de e, aracı kurum isteyen bunu takas yönünden de takip edebilir, isteyen bunu teknik analiz yönünden de takip edebilir. E, bu noktada, bu noktalardan yakaladığınız sürece ben e, çok büyük sıkıntılar yaşayacağınızı düşünmüyorum arkadaşlar. O yüzden endeks analizi yaparken, yani kısa traderlar için tekrar ediyorum, bankacılık endeksini lütfen gözünüzün önünde sürekli tutun. Buradaki hareketleri lütfen takip edin diyorum. Bu, bu, bu size verebileceğim en iyi tavsiye olur. Videoyu çok uzattım. Aslında kapatmam gereken beş dakika öncesi vardı ama birazcık uzun oldu. Birazcık samimi bir video oldu. Yani birazcık profesyonel videonun dışına çıkmış gibi olduk ama olsun. Bence güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Sizlerin de geri dönüşleri benim için değerli. Kendinize çok iyi bakın. Sizlere iyi haftalar diliyorum. Ve e, yarın yine e, bir ikinci videosunu çektiğimiz, aslında şu anda üçüncü videosunu hazırlayacağım. Nasdaq haftalık videosu olacak. E, bence takip etmenizde fayda var diye düşünüyorum. E, biliyorsunuz fonunu da almıştık, Nasdaq fonunu. Ben tavsiye ediyorum ama sizin tabii ki yatırımcı e, bakışınız önemli. E, kendinizde o güveni görmüyorsanız lütfen bu tabii ki bu alanlara girmemenizde fayda var diye düşünüyorum. Hepinize e, iyi hafta sonları diliyorum. İyi pazarlar diliyorum. Çünkü bu videoyu cumartesi gecesi koyuyorum. İyi pazarlar diliyorum. E, sağlıcakla kalın. Önümüzdeki hafta umarım çok güzel bir hafta bizleri bekliyor olur. E, çok fazla uzattım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.